Güldürenler yirmi dört. Şimdi sıra sizde. Üç atış hakkınız var.
Bakalım tahtayı tutturabilecek misin? Neyse ben yanında durmayayım da heyecan yapma.
Patron ne yapıyorsun sen ya? Teo bırak indireyim şunu. Patron bak o senetleri almamız lazım. Sakin ol. Sakin ol yapma.
Vay seni! Bunu da yapıştırırsan gözüme gireceğim.
Emrah, acaba biz bu işi kendi aramızda mı halletsek? Yani sen bana senetleri göstersen, benim içim rahatlasa, sonra anlaşsak.
Emin misin? Sonra Barış çok sinirlenmesin.
Yok yok. Zaten çok tehlikeli oldu burası. Bak bu oklar bir yerimize saplanacak, şimdi korkuyorum ben. Hadi gidelim.
Tamam.
Emrah, ee, sen git getir. Ben bekliyorum.
İçeri girsek daha iyi değil mi?
Yok şimdi çok dikkat çekeriz. Sen getir, ben buradayım ya.
Tamam. O zaman ben de buradayım. Biliyor musun? Uzun zamandır bir kadından bu kadar etkilenmemiştim.
Emrah sen beni yanlış anladın. <laughs> Yapma. Aa! Ay Barış Bey!
Tamam. Gel.
Barış Bey! Yapmayın! Ya ne olur yapmayın, ayrılın! Barış Bey yapmayın Emrah! Teo koş! Teo! Barış Bey yapmayın! Barış Bey!
Şş, çocuklar ne oluyor?
Bırak.
Ayırsana Emrah.
Hayır hayır bırak. Paylaşsınlar kozlarını.
Ya ne kozu paylaşacağım? Ayırsana.
Veli Bey yalnız sizin adamınız da çok şey yaptı. Aslı Hanım'la Barış Bey eski sevgili canım.
Hayda.
Yeter! Yapma! Dur! Bekle dedim. Bir bakayım.
Aslı çekil.
Yeter artık. Bana ne yapacağımı söyleyip durma. Dudağım patlamış işte.
Aslı.
Korkuyorum söyleyeceklerinden.
Korkma. Korkma Aslı. Hak ettiğin şeyden korkma. Pes etmem. Okuluna geri dön.
Siz bu okul işini vicdan azabı yapmışsınız. Ama sizinle alakası yok. Rahat olun.
Herif manyak. Durup dururken saldırdı.
Durup dururken olur mu lan? Sen kıza şey ettin diye kıskanmış.
O zaman sahip çıksaymış kıza. Bıraktıysa mesele kapanmıştır.
Neyse şu anlaşmayı yapalım, bu mesele kapansın. Acil nakite ihtiyacımız var Emrah.
Bunlarla ortaklık falan kolay olmayacak Veli Bey. Sıkıntılı tipler bunlar.
İmzayı atalım, sıkıntıları geçer. Sen de şu kızı alacağım ama ne yapacaksın sonra yaparsın.
Alttan al, özür dile, bir şey yap, şu meseleyi çözüp gidelim hadi.
Ha. Bir de öyle özür mü dileyeceğim Teo?
Patron, bu kıskançlık olayı seni bir bozdu ha. O efendi avukatlıktan filan eser kalmadı yani.
Teo dalga geçme. Benim Aslı'nın geleceği için yanında olmam lazım. Ama yanında oldukça ondan uzak duramıyorum. Uzak duramadıkça da Aslı'ya zarar veriyorum. Ben kapana kısılmış gibiyim.
Patron sen onu asıl zararı etrafından uzaklaştıkça veriyorsun.
Teo, bana kendimi sakınmam gereken tek kişi sensin dedi.
Ya üzüntüsünden söylemiştir ya. Bak unutma, onu okula döndürebilecek tek insan sensin. O yüzden topla kendini bir an önce gidip çözelim şu mevzuyu. Hadi geç kaldık bak. Yapışacaklar şimdi kızlara hadi.
Salağım ben Gül, salağım. Adam beni işten kovdu. Ben ondan hala aşk itiraf bekliyorum.
Ya seviyor seni işte. Baksana her yere peşinden geliyor. Ya buraya kadar bile senin için gelmiş.
Anlamıyorsun gülüm. O suçlu hissettiği için gelmiş. Onun yüzünden okuldan vazgeçtiğimi düşündüğü için.
Tamam. Sen bir okula geri dön. Bakalım gidecek mi?
Ha oldu. Bu sefer de mahalle yansın. Yok, yok bitti. Bitti artık bitti. Bir kere daha canımı yakmasına izin vermeyeceğim. Ne olursa olsun uzak duracağım ondan.
Ee Veli Bey yok mu ya? Nerede Veli Bey? Veli Bey! Heh.
Gençler! Ne oldu böyle ya? Sakinlediniz mi biraz ha? Ok yüzünden oldu ok. Atasporu tabii. Özünüze döndünüz. Ee,
Kusura bakma Aslı. Yanlış anlamışım durumu. Senin de benden hoşlandığını sandım. Affedersin.
Tamam konuşmayalım bunu Emrah. Veli Bey, şu paftaları göreceksek görelim artık. Eğer satmaya niyetiniz yoksa da izin verin biz gidelim.
ya dur, niye celallendin sen şimdi? Tamam, bitiriyoruz bu işi.